Keşif yaptığınız ekibinizle birlikte Antarktika'da aylar boyunca mahsur kalsaydınız ne yapardınız? İngiliz kutup kaşiflerinden biri olan Ernest Henry Shackleton, İrlanda'nın Kilkee şehrinde dünyaya geldi. Öğrenimini Londra'da yaptı. İngiliz donanmasında görev alarak kutup keşif heyetinde ikinci kaptan olarak yer almıştı. bin dokuz yüz altıda İngiliz parlamento seçimlerine katılsa da kazanamadı. Daha sonraki yılları Güney Kutbu'na yapılan keşif seyahatleriyle geçti. Bu arada birçok önemli keşiflerde bulunmuştu. Shackleton bin dokuz yüz dokuz yılında üç arkadaşıyla birlikte Güney Kutbu'nda seksen sekizinci enlem dairesine kadar gidebildi. Güney Kutup noktasına yüz elli kilometrelik bir uzaklık kalmıştı. Bu yolculuk Güney Kutbu'nun keşfi için çok önemli bilgilerin elde edilmesini sağladı. Shackleton bu yolculukta başından geçenleri Antarktika'nın Kalbi adındaki eserinde anlatmıştır. Shackleton bin dokuz yüz on dörtte yeniden Güney Kutbu'na gitmek üzere bir heyetle yola çıktıysa da daha başlangıçta çeşitli talihsizliklerle karşılaştı. Keşif heyetinin bulunduğu gemi on ay akıntılarda sürüklendi. Gemi buzlara çarpıp parçalanınca heyet beş ayda buzların üzerinde yaşamak zorunda kalmıştı. Shackleton başkanlığındaki keşif heyeti bin dokuz yüz on dört Mart'ında yola çıkmıştı. İngiliz hükümeti tarafından düzenlenen bu keşif seferi Güney Kutbu bölgesini baştan başa aşmak, böylece bütün o bölgede geniş bir inceleme yapmak amacını taşıyordu. Öte yandan Shackleton da ondan önceki keşiflerinde vardığı sonuçları daha derinlemesine incelemek istiyordu. bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz dokuz yıllarında başka bir kaşif olan Scott'un heyetiyle yaptığı araştırmalarda Güney Kutup bölgesinin büyük çapta bir Grönland olduğunu, yani üstü buzla kaplı büyük bir iç yayladan ibaret olduğunu, bu yaylanın deniz yüzeyinden üç üç buçuk kilometre yüksekliğe kadar çıktığını görmüştü. Bu seferki araştırmalarında yaylanın daha yüksek tepeleri olup olmadığını öğrenmek istiyordu. Ancak Shackleton'ın Antarktika'yı baştan başa keşfetmek üzere çıktığı bu sefer tam amacına ulaşamadan yarım kalmıştı. Shackleton'ın planlarına göre heyet Weddell Denizi'nde üs kuracak, sonra tam kutup noktasına varıp o yoldan McMurdo bölgesine geçilecekti. Böylece Antarktika kıtası baştan başa aşılmış olacaktı. Ancak heyetin bulunduğu Endurance gemisi Kert kıyıları açıklarında suların akıntısına kapıldı. Tam on ay boyunca sürüklenip gitti. Bu on ay içinde Shackleton'ın arkadaşları buzlu sular içinde akıntılarla savaştılar. Ne yapsalar ne etseler gemiyi suların sürüklenmesinden kurtaramadılar. Tekneyi bir türlü istedikleri rotaya veremiyorlardı.
Günler, haftalar, aylar olmuştu. Gemi suların akıntısından kurtulamıyordu. Kafilenin yanındaki yiyecekler tükenmek üzereydi. En sonunda gemi bir buzdağına çarparak parçalandı. Shackleton'la arkadaşları buz parçalarının üzerinde sürüklenip gidiyorlardı. Yalnız tesadüf yardım etmiş, hepsi birbirine yakın buz parçaları üzerine düşmüşlerdi. Böylece büyük bir yüzer buz adası üzerinde gene akıntılar nereye götürürse oraya doğru sürüklenmeye başladılar. Gemiden kurtarabildiklerini yanlarına almışlardı. Buzdan ada üzerinde kendilerine geminin parçalanan kalaslarından, tahtalarından bir kulübe kurmuşlardı. Bunun içinde yatıp kalkıyorlardı. Beş ay bu şekilde yaşam mücadelesi verdi ekip. En sonunda gemi enkazından yaptıkları teknelerle Güney Shetland adalarından Fil Adası'na çıktılar. Shackleton orada bir kayık bulmuştu. Yanına arkadaşlarından beş kişi daha alarak sekiz yüz millik bir mesafeyi bu kayıkla aştı. Güney Georgia'ya vardı. Sonra oradan yardım topladı ve Fil Adası'na gidip gelerek dört seferde heyetinin geri kalanını kurtardı. Antarktika'da bu talihsiz yaşam mücadelesini yaşayan Shackleton bin dokuz yüz yirmi birde son kutup yolculuğuna çıktı. Yarı yolda bir kalp krizi geçirdi ve hayata gözlerini yumdu. iki bin yılında yaşanmış bu olayla ilgili The Endurance adında bir film vizyona girmiştir. İzlemenizi tavsiye edebilirim. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı ihmal etmeyiniz. Ayrıca resimlerin üzerine geldiğinde çıkan linklerden diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.